Selam dostlar. En sevdiğiniz Mario kanalı Bob-Omb Bey'in sizler için çok güzel bir yarışması var. Hazır mısınız? Çünkü bu sefer oyun oynamıyoruz, bilgiyi konuşturuyoruz. Süper Mario bilgi yarışmamız başlıyor efendim. Süper Mario'yu çocukluğumdan beri oynarım diyenlere, Hammer Bro'ları gördüğüm gibi yolumu değiştiririm diyenlere ve Süper Mario mantarını araştırmışlığım da var diyenleri Discord sunucuma bekliyorum efendim. 20 soruluk testle karşınızda olacağım. Sorular kolaydan zora doğru değil, karışık bir şekilde soruldu. İlk sorudan yanlış cevap verirsen endişelenmeye gerek yok. Halen daha yarışmaya devam edebilirsin. Çünkü maksadımız eğlenmek ve tabii para kazanmak. Orayı karıştırma. Sorular ve cevaplarımız hazır efendim. Sadece izlediğiniz videonun açıklamasındaki bağlantıya tıklayarak sunucuya gelmen gerekiyor. Birinci olana 1500 TL, ikinci olana 500 TL ve üçüncü olana da 100 TL veriyorum. Toplamda 2100 liralık olan bu yarışmada en iyi Mario'yu ben bilirim diyorsan, hala sunucuya gelmeyip de videoyu izliyorsan ayıp ediyorsun kardeşim. Yarışma esnasında yapay zekadan kopya çekenler olabilir diye soruların hepsini tek tek test ettim. Yarısına falan yanlış cevap verdi. O yüzden yapay zekayı değil kendi zekanızı kullanmanızda fayda var efendim. Yarışmamızın kuralları basit. Mikrofonunuz açık olmalı. Hani yazarak cevap vermeyin. İşte bu A, bu B diye normal yazarak olmasın efendim. Dileyen kamera açabilir isteğe bağlı bir şekilde. Yarışma yapılırken video kaydı çekilecek ve sonradan kanalımıza yüklenecek. Zaten kazananı da o videodan göreceksiniz efendim. Kopya çekilmemesi adına sesli sohbetteyken ekran paylaşımı yapmanız zorunlu. Soru okunduktan sonra 25 saniyelik süreniz mevcut. Tüm 20 soru içinde geçerli. Tıpkı Kim Milyoner Olmak İster yarışmasındaki gibi şıkkı ve cevabı söyledikten sonra eminim son kararım demelisiniz. Toplam 20 sorumuz var ve zorluğu karışık. Kolaydan zora doğru değil de hani kolay da çıkıyor, zor çıkıyor, zordan sonra tekrar kolay da çıkabiliyor. Karışık olacak. Joker hakkınız yok. Yanlış yapma sınırınız da yok. Hani 10 tane yanlış yapsan da yarışmadan elenmiyorsun. Kazanan kişi en çok doğruyu cevabı veren kişi olacaktır efendim. Videomu izleyen sadık takipçilerim, bu sorum size. Bir Bob-omb ne zaman patlar? Efendim, sunucuda kayıt sistemimiz var. Sorulan sorulara uygun cevap vererek rahatlıkla gelebiliyorsunuz. 10 Ağustos saat 18'de Discord sunucumda buluşmak üzere efendim. Kendinize iyi bakın. Hadi selametle.